Kürdüz, Kürdüz, vallahi barışı özledik. Kürdüz sonuna kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledik. Kürdüz sonuna kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi biz dostu özledik. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledik. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi barışı özledik.
Zavallı sıçanlar. Ey ciğeri beş para etmezler, ey sıkıyı gördü mü fellik fellik kaçanlar. Ey darbe kaçkınları, orta yolcular, dönekler, sümüklü böcekler. Ey ispiyoncular, bozguncular, medya çömezleri, yüzü yırtılmış köçekler, ibneler. Beni tutmayın ulan! Burama geldi dayandı. Beni tutmayın, bozarım bu kirli numaranızı. Yıllardır öyle çok sömürdünüz, öyle çok kan kastırdınız ki... Ulan şimdi bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı.